Hadisede sanığın eylemine uygun
Ağır tahrik altında işlemiş olduğu bu cinayette
kabul edilmiştir avukat bey. Gereği düşünüldü.
Ne biçim bir kadınsın lan?
Aa, ne biçim babasın sen be? Şimdi nasıl bakayım?
Bana gebertirim, çıkart lan paraları, çıkart diyorum.
Belanı versin!
Yavaş evlat, yavaş.
Gelini karnındaki çocukla kapının önüne bıraktıracağım.
Yalnızca Hamdi'yi öldürüp çıkacağız. Bekle beni Hamdi, geliyorum.